Evet arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim. Bu benim kanalımın ilk videosu olacak. En az 100 abone olmak istiyorum. Hardcore serisine başlayacağız. Umarım güzel gider. Umarım videoyu beğenirsiniz. Denedim bir tane. Beceremedim. Kayıt da almayı unutmuşum. Şimdi buradan hardcore yapacağız. Tam bu arada aranızda iyi bir seed bilen varsa söylesin lütfen. Ben rastgele yazıyorum şu an. Salladım. Tamam. Yeni dünya oluştur. Haydi başlasın bakalım. Tamam, geçenki kadar iyi bir seed değil. Geçenkinde köyün dibinde doğmuştuk. 5 odun yeter. İyi bir saniye. Şimdi bunların hepsini dönüştürüyoruz. Bu arada arkadan gelen ses bilgisayarın fanlarından geliyor. Haberiniz olsun. Ah, ben çalışma masası yapmayı unuttum. Bu arada daha yeni başladığım için az abone yüzünden YouTube'dan silinmek istemiyorum. Bir de YouTube algoritması gerektiriyor. Abone olursanız ve videoya like atarsanız çok sevinirim. İlk like'larım ve ilk abonem olursunuz. Burada sesim biraz kötü geliyor olabilir. O ya hasta olduğumdandır ya da herhangi farklı bir sıkıntıdandır. Video bir saat falan olmayacak. En fazla 30 dakika falan yaparım yani.
Bir tane daha yeter. Şimdi şuradaki minik maden girişinden, maden girişim denir buna. Taş alacağız. Bu kadar yeter. Yetsin zaten. Burada buradaki lav bütün her şeyi yakmış. Önceki deneme seedimde bir köyün yanında çıkmıştım. Da burası nasıl yandı? Ha, burada da lav varmış. Ha, koyun. Koyuncuk oraya düşme. Sana ihtiyacım var. Ya akıllı. Kaçıyor. Özür dilerim, yününüze ihtiyacım vardı. Şimdiciğime buradan bir balta, bir kazma yapalım. Çubuğumuz bitiyor zaten. Acaba yok ya, ne gerek var tekneye? Evet, böyle yüzerek bir şey bulmaya çalışacağım. Biraz daha açık olan şu dağlara doğru gideceğim. Açık yerlerde köy daha çok bulunuyor. Nedenini bilmiyorum. Gidin Mojang'a sorun.
Oyunun ismini de iyi koymuş ya. Maden ve inşaat etmek iyi bir şey İngilizce kadar. Minecraft. Bu da aşırı dandik bir espri olsun. Bu arada bu bir deneme videosu, yani bu Survival serisinde ben normalde arkadaşımla başlayacağım. Neyse, bunu görmedim. İşte buna normalde ben arkadaşımla başlayacağım. Bu sadece 10 beğeniden sonra 10 beğeniden sonra arkadaşımla oynayacağım bu seriyi. Sıfırdan hardcore olarak. Ben otomatik zıplama açık ya. Dur, gelişimler değil, ayarlar. Kontrollerde miydi? Heh, otomatik zıplama kapansın ya. Gıcık edici bir şey. Kömür lazım bana. Bakır değil. Bu aşırı gereksiz bir sürü taşla. Burası yani bu video için sadece burada gelişeceğim için öyle çok da büyük bir yer yapmak istemedim. Dağın içine işte minik bir yer. Evim diyebileceğim, sığınabileceğim minnoş bir yer işte. Önce en önemli olarak bakayım, kırmızı çiçek var mı etrafta?
Kırmızı yapmaya gerek var. Bununla boya yapılıyordur inşallah. Hı, sarı yapılıyormuş. İşte bu kadar kolay. Sarı bir yatağımız var. Buraya bir fırın. Biraz ağaç kasalım. Lazım olacak. Bu arada size bir taktik öğreteyim. Böyle zıplayarak bu şekilde yetişemediğiniz blokları zıplaya zıplaya kırabiliyorsunuz. Ama sürekli zıplamanız lazım. Akşam da oluyor. Oh mis. Ne kadar mis bilmiyorum. Biz bunların 5 tanesini dönüştüreceğiz. 5 tanesiyle odun kömürü yapacağız. Bu üçle de burayı kapatacağız. Sonra bu tahta eşyaları atmayın bu arada. Yakacak olarak kullanabiliyorsunuz. Atmanıza gerek yok yani. İlk başladığınızda aa, burada bu varmış. Vallahi yeni öğrendim ha. İnşallah yanıyordur. Hayır, yapmıyor. Yün yanıyor mu? Yes, yün yanıyor. Odun kömürü yapacağız. Tahtalarla. Odun kömürüyle umarım meşale yapılıyordur. Yes. Devam ki. Oho, daha et pişireceğiz hadi. Bugün en az bir demir bulmayı hedefliyorum. Keşke Dynamic Lights modu indirseydim ya.
Yemek sepeti reklamı ağzıma dolandı. Onu bile söyleyemedim. Dilime dolandı. Kazmaya devam. Orijinal kömür bulalım ya. Odun kömürüyle yetinemeyeceğiz ki. Orijinal kömür lazım bize. Bakır değil. Keşke kazmalar bu kadar hızlı kırılmasa. Üsttekileri kazacağım. Çünkü koşarken gitmemi çok engelliyorlar. Ah, etlerim pişmiş. Bir deri botumuz da olsun yani. Ha, ben neden geldim? Kazma yapacağım.
Su mu? Aa, kömür. Hadi hadi hadi. Boğulmak istemiyorum. Sizce kapı yapmak hiç aklıma gelmedi mi? Ya da şuraya merdiven. Burada eğilip çalışma masasının üstüne meşale koyarsanız tam şu şeylerin ortasına geliyor. Eğilmeden koyamazsınız ama. Ben peki neden kapı yapmıyorum diyecektim. Tahta yok. Bakın normalde boyum yetişmiyor. Ama zıplayıp ara ara vurunca en yüksek ağaçlar o kadar blok yüksekte oluyor. Bakayım cadı mı da var mı acaba? Ay benim şom ağzım. Cadı var. Ama bunun hayır, cadı yüzünden ölmek istemiyorum.
Bak burada cadı var, tamam mı? Bir kalkan yaptıktan sonra onu yok etmeye gideceğim. Ya bu arada arkadaşlar niye şey diye soruyorsanız, yani niye buradan tıklıyorum diye soruyorsanız oradan öyle götürmek üşendiriyor yani. Ben üşengeç bir insanım. Bunu bilin. Üşengeç olmak bunu gerektiriyor. İlk defa. Suyun altında nefes almak için de bir şeyimiz oldu. Geleyim mi? Tamam. Nerede bu?
Merdivenler istedim, merdiven. Arkadaşlar birazdan bölüm geçeceğim. Deneme videosunun da sonu olacak. Sonu olacak. Sanki bunu bir daha sonsuza kadar yapmayacakmışım gibi yani. Ama yapacağım. Hayır. En gıcık olduğum şey. Ters koymuşlar ya. Adım Çınar bu arada. Tanışalım. Herkes adını yorumlara yazsın. Tanışalım, tanışalım. Bir tanışma faslı. Bu arada adınızı yorumlara yazdıktan sonra videoyu beğenin. Kanalıma abone olun. Ve her zaman birlikte olalım.